Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz arkadaşlar. Portekiz'le Türkiye vs yapacağız. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Hemen yapalım. Önce söyleyelim. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Biz iyiyiz. Siz ne yapıyorsunuz? Hemen maçımıza başlayalım arkadaşlar. Maça girdik arkadaşlar. Aa, arkadaşlar yanlış yere girdim. Özür dilerim. Gösteriye girdik. Bu sefer Türkiye, ben Türkiye'den Portekiz'im. Diğer video. Şimdi ben Portekiz olacağım. Onlar Türkiye olacak arkadaşlar. Şimdi milliye geçeyim. Ben Portekiz. Girdim. Milliye girdim. Türkiye'li. Tamam. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir böyle 30-50 abone gelsin. Çok sevinirim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce diyorum like atmayı unutmayın arkadaşlar. Portekiz'de Türkiye bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben Portekizliyim. Yani diyorum Portekiz'de değilim yani oyunda. Bruno Fernandes, Vitinha, Diego Dalot, Dalot gördü Bernardo Silva, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes'in şutu olmadı. Bruno Fernandes arkadaşlar şutu olmadı. Şimdi Mert Günok, Cristiano Ronaldo. Şimdi Nuno Mendes'e geldi. Orkun Kökçü, Numan Diaz, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Bernardo Silva'yı gördü. Bernardo Silva, Bernardo Silva aradan Bruno Fernandes olmadı. Ferdi Kadıoğlu, Ferdi, Orkun, Arda Güler, Barış Alper Yılmaz, Barış Alper Yılmaz, Barış Alper Yılmaz olmadı. Vitinha. Şimdi Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo, Ronaldo olmadı. Abdülkerim, Mert Müldür, Bruno Fernandes kesti önünü. Bruno Fernandes, Bernardo Silva'yı gördü. Bernardo Silva, Ronaldo arkadaşlar olmadı. Şimdi Abdülkerim, Hakan Çalhanoğlu burada. Kaan Ayhan, Nuno Mendes, Mendes çekti sana Bruno Fernandes olmadı. Bruno Fernandes kurtardı. Cristiano Ronaldo, Ronaldo top dışarıda out.
Cristiano Ronaldo'nun şutu olmadı. Mert Günok uzun yolladı. Top Pepe geldi. Pepe Kenan Yıldız'a geldi. Kenan. Vitinha kurtardı. Vitinha aradan Bernardo Silva gördü. Bernardo Silva iki çalım attı. Bernardo Silva olmadı. Şimdi Bernardo Silva aradan Cacan diyor. Cristiano Ronaldo Mert Günok kurtardı. Mert Günok arkadaşlar. Şimdi Mert Müldür. Mert Müldür olmadı. Samet Akin. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan olmadı. Orkun Kökçü. Şimdi Bruno Fernandes. Bruno Fernandes arkadaşlar. Bernardo Silva aradan Rafael Leao olmadı. Rafael Leao o top geçmedi. Bruno Bernardo Silva olmadı. Taç kararı Türkiye'nin taç. Kaan Ayhan. Kenan Yıldız. Abdülkerim. Pepe. Şimdi Cristiano Ronaldo olmadı. Ferdi. Orkun. Orkun. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Cristiano. Olmadı. Hakan Çalhanoğlu tuttu. Şimdi Bruno Mendes. Bruno Mendes. Mert Müldür. Arda Güler. Arda çalımını attı. Arda bir daha attı. Mert Müldür de ara pasını verdi. Mert Müldür. Mert Müldür ve olmadı. Cancelo. Arkadaşlar çekişmeli maç oluyor. Gol gelmiyor ve taç kararı geldi. Bernardo Silva taçı yaptı. Şimdi kullanıyor Ferdi Kadıoğlu. Abdülkerim'i gördü. Abdülkerim. Şimdi de Bernardo Silva bir daha yaptı. Kullanıyor. Ferdi Kadıoğlu. Kenan Yıldız. Kenan. Vitinha. Vitinha aradan Cristiano Ronaldo. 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 Ronaldo geliyor. Cristiano. Cristiano. Top Mert Müldür'e geldi ve maç bitti. Portekiz 0 arkadaşlar. Türkiye 0 arkadaşlar. Hemen basalım buraya. İleriye. Çekişmeli maç oluyor. Gol girmiyor arkadaşlar. Şimdi Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim, Kaan Ayhan, Kaan Ayhan gördü olmadı. Bruno Fernandes, Hakan Çalhanoğlu, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes aradan Bernardo Silva, aradan Cristiano, Cristiano Ronaldo, Mert Günok. Mert Günok kurtardı arkadaşlar. Mert Günok.
Çok güzel okudu Mert Günok. Şimdi bence kornerden atarız arkadaşlar. Bernardo Silva. Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo. Ronaldo oradan Rafael. Rafael gol! Joao Cancelo 51. dakikada Portekiz 1-0 öne geçiyor arkadaşlar. Ben ne dedim? Kornerden atarız. Korner çok kolaydır. Gol atarım arkadaşlar dedim. Şimdi Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı, Kenan Yıldız olmadı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ruben Dias. Ruben Dias'e Kenan Yıldız çalman attı. Kenan gidiyor. Kenan Pepe kurtardı. Pepe. Şimdi Bernardo Silva'nın koşusu var. Bernardo Silva. Mert Günok. Rafael'in baskını var. Şimdi Mert Müldür. Mert olmadı. Bernardo Silva. Rafael gidiyor. Leo. Aradan Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Kaleci Mert Günok. Mert Günok kurtardı. Mert Günok arkadaşlar. Çok güzel okuyor. Kalecilikte ne olmuş bu sefer? Golü yemiyor. Cancolan'ın golü neydi ama Cristiano Ronaldo ünlü bir takımdır arkadaşlar, olmuyor. Arkadaşlar bir daha geldi. Bence gol atarız. Aa, olmadı. Şimdi Orkun Kökçü arkadaşlar. Orkun olmadı. Cancelo. Rafael olmadı. Şimdi Samet Akin. Bruno Fernandes olmadı. Mert Günok. Diallo. Kaan Ayhan. Kaan arada Diallo. Dikkat ve kaleci Mert Günok bir köşe vuruşu daha arkadaşlar. Gol bekliyordu Türkiye. Şimdi Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bernardo Silva'ya gelmedi. Hakan Çalhanoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi olmadı. Şimdi Diallo, Bruno Fernandes. Portekiz ve fol bekliyor. Pepe. Pepe Diallo'ya geldi. Olmadı. Orkun Kökçü. Orvitin. Ya kaleci Mert Günok. Mert Günok. Ve korner gelmedi. Ferdi Kadıoğlu. Şimdi Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan. Bruno Fernandes'in baskını var. Şimdi geliyor ve çok hızlı gidiyor olmuyor. Çok hızlı gitti o top arkadaşlar. Şimdi kaleci Pepe. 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 Ne yaptın? Pepe olmadı. Taca girmedi Samet Akin. Cristiano Ronaldo'nun baskını var. Bu sefer Ronaldo atamıyor. Çok sinirli. Şimdi Bernardo Silva. Bernardo Silva aradan Cristiano Ronaldo olmadı. Abdülkerim Bardakçı. Hakan Çalhanoğlu. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Nasıl vuramadı o topu Bruno Fernandes. Bruno Fernandes nasıl yapamadı? Yusuf Yazıcı giriyor oyuna arkadaşlar. Şimdi Samet Akin. Kaan Ayhan. Yusuf Yazıcı az önce girmişti. Pepe aradan Cristiano Ronaldo. Olmadı. Çıktı kaleden Mert Günok. Nuno Mendes peşine koşamadı. Barış Alper gol. Barış Alper'in golü. Türkiye 1-1, Portekiz 1, Türkiye 1 arkadaşlar. Barış Alper'in golü. Seviniyorlar Türkiye. Bir şey olmaz. Yine de gol atarız. 1-1 maç. Vitinha, Bernardo Silva, Bernardo Silva olmadı. Şimdi Diallo ve Türkiye taç. Kerem Aktürkoğlu, Kerem çalımı attı. Kerem 3 kişinin arasından çıktı. Barış Alper Yılmaz. Barış verdi Kadıoğlu olmadı. Ruben Dias. Ruben Dias aradan Bernardo Silva gördü. Bernardo Silva. Bernardo. Bernardo. Ronaldo olmadı. Ronaldo ve ikinci yarı sonlandı arkadaşlar. Türkiye 2, Türkiye 1, Türkiye 1, Portekiz 1. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.